korktuğunu ve olayı kendisinin planladığını itiraf etti.
Ankara Sağlık Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesöre ilk aşısını olduktan sonra 14 gün geçince aşının ikinci dozu uygulandı. Profesör herhangi bir yan etki hissetmediğini söyledi. Çin'de geliştirilen ve Türkiye'ye getirilen Covid-19 aşısının gönüllü uygulamaları farklı şehirlerde kontrollü olarak devam ediyor. Aşı doz olarak yapılıyor ve yaklaşık bir yıl boyunca takibi sağlanıyor. Ankara'da 14 gün önce ilk aşısını olan Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin rektör yardımcısı Profesör Doktor Mustafa Gerek'e aşının ikinci dozu uygulandı.
Herhangi bir yan etki hissetmedim. Herhangi bir rahatsızlığım olmadı. Bugün aşının ikinci dozunu olduk. Bundan sonraki süreçte ilgili arkadaşlarımız yakın takip edecekler. Herhangi bir yakınma olup olmadığını biz kendimizde bir formumuz var. O formumuz üzerindeki takip çizelgesine işleyeceğiz ve sonuçlarını göreceğiz. Programım var. Yaklaşık 6 ayda 1 yıl arasında değişen bir süreçte bir takip dönemimiz olacak. O dönem içerisinde aşıdan kaynaklı herhangi bir yan etki olacak mı olmayacak mı onlara bakılacak. Ama bugüne kadar yapılan çalışma, bu bize yapılan aşıyla ilgili yapılan faz 3 çalışmasında öyle bildirilen ciddi bir yan etki de olmamış.